Merhaba sevgili hanımlar. Öncelikle kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi güzel bir örgüyle karşınızdayım. İnşallah birlikte yapacağız. Güzel bir model, harika çeyizlik bir model. Gerçekten çok zevkle ördüm. İlmek sayılarını da size şöyle vereyim. Bu bir arka, yeleğimizin arka kısmı. yüz yetmiş ilmek sevgili hanımlar. Bu da yeleğimizin ön tarafı. Bu da yüz bir ilmek sevgili hanımlar. Bu şekilde ayarladım. Gayet güzel, standart otuz sekiz kırk iki bedene uygun yaptığımız güzel bir yelek modelimiz. Tekrar ilmek sayısı vereyim. Arka yüz yetmiş ilmek, önler yüz bir ilmek sevgili hanımlar, ön padıyla beraber. Evet, şimdi bu modelimizin adı Verevli burgu modeli sevgili hanımlar. Gayet güzel, şık bir model. Ee, inşallah birlikte yapalım. Aklımdayken e, bana çok soruyorsunuz. Hangi ipi kullanıyorsunuz, nasıl ip kullanıyorsunuz diye. Öncelikle onu bir açıklayayım buradan size. Bakın, biz Alize Angora Gold ipi kullanıyoruz. Fakat bu şekilde bazen dolaştığı için bir makinem var, sarma makinesi. O makineyle böyle sardığım zaman daha rahat örgü yapabiliyorum. O yüzden yine aynı ipi kullanıyorum, yani farklı bir ip değil sevgili hanımlar. Alize Angora Gold ipi kullanıyorum. Evet, şimdi ben size şöyle iki model anlatacağım. Böyle gördüğünüz gibi. Tek model, ana modelimiz sekiz ilmekten oluşuyor. Fakat bunu hani on ilmekten de yapabilirsiniz. O sizin tercihen yapın. Benim yapmak istediğim böyle kibar, zarif dursun diye sekiz ilmekten yaptım. Ara ajur modelimiz de dört ilmekten sevgili hanımlar. Bu şekilde devam ediyor. Ona göre ayarlıyorsunuz. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyerek örgümüze başlayalım. Ben öyle belli olsun diye birkaç sıra şöyle bir lastik modeli gittim. Şimdi hayırlısıyla kuracağız inşallah. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Önce bir kenar ilmeği aldım. Bir ters ilmeği aldım sevgili hanımlar. Burada şimdi ajur yapmayacağım. Sadece iki model ve arada ajuru göstereceğim sevgili hanımlar. Evet, başlıyoruz modelimize. Bir, iki tane düz yaptım. Bir sardım. İlmeğimizi çevirerek iki kestim, sol kestim. Bir, iki, üç ve dört düz yaptım. Şimdi bu bir modelimizi tamamladık. Ara ajurumuza geldik. Bir ters, bir sarıyorum, iki kesiyorum ve bir ters. dört ilmekten oluşuyor. Diğer modelimize geldik sevgili hanımlar. Bir, iki, bir sarıyorum. İlmeğimizin yönünü değiştirerek iki kesiyorum. Kestikten sonra dört ilmek daha düz gidiyorum. iki, üç ve dört. Ve kenar ilmeklerimizi yaparak modelimizi tamamlıyoruz. Tersinden herhangi bir şey yapmıyoruz. Sadece ara modelleri buradan ters ters düzü düz yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Yani ön yüzünden düz ördüğüm ilmeklerimizi ters yönünden ters örüyoruz. Şimdi bu ara ajur modelimize geldik sevgili hanımlar. Ön yüzünden ters yaptığımı buradan düz yapıyorum. Düz ilmek yaptım. Sardım, yine aynı işlemi yapıyorum. iki kesiyorum. Tekrar düz. Ara modelimizi de yaptık ve ana modelimizin de normal ters örerek tamamlıyoruz sıramızı. Gerçekten çok güzel bir model ve her renkte de kullanabilirsiniz tercihen. Evet. Kenar ilmeğimizi de yaparak bu sıramızı tamamladık. Şimdi yaptıkça ortaya çıkacak modelimiz sevgili hanımlar. Kenar ilmeğimizi aldık. <clears throat> Evet. bir, iki, daha önceki sıramızda sardığımız ilmeğimizi ördük. üç oldu. Tekrar sarıyorum. İlmeğimizin yönünü değiştirerek iki kesiyorum. Şu anda da üç tane düz daha öreceğiz sevgili hanımlar. Yani bir taraftan eksiltirken bir taraftan da çoğaltmış oluyoruz. Birkaç sıra bu şekilde gideceğiz. Evet, ön yüzünden arajura geldik. Bir ters, bir sardım, iki kestim ve bir ters. Bu ara modelimiz sevgili hanımlar. Bir, iki, üç tane düz yaptım. Bir sardım. İlmeğimizi çevirerek iki kestim. Ve üç tane düz yaparak modelimizi tamamladık. Kenar ilmeklerini de örerek sıramızı tamamladık. Ters yönünden dediğim gibi tersi ters düzü düz olarak örerek geçiyoruz. O kısmı hızlı geçmeye çalışacağım sevgili hanımlar. sekiz ilmeğimizi ters olarak gidiyoruz. Ara modelimizde ön yüzünden ters ördüğüm ilmeği düz olarak örüyorum. Bakın şu anda oraya geldim. Bakın düz ördüm. Bir sardım, yine iki kestim. Tekrar bir düz. Bakın yavaş yavaş ortaya çıkacak şimdi yaptıkça. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Kenar ilmeklerimizi de yaparak sıramızı tamamlıyoruz. Üçüncü sıramıza geldik sevgili hanımlar. Bakın yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Evet sevgili hanımlar, kanalımıza abone olmadıysanız abone olun. Lütfen beğenilerinizi ve yorumlarınızı da bekliyorum. Beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Destek olursanız. Evet, şimdi bir sardım. Tekrar iki kesiyorum. Bakın buradan çoğaltırken buradan azaltıyoruz. Ve iki ilmek düz. bir, iki, üç. Bu ajurlarımız dört delik olana kadar devam edeceğiz. Burada da iki ilmek kalacak. Evet, orada başka bir işlem yapıyoruz. Ara ajurumuzu yaptım. Bakın ters yönünden bir ters, bir sardım, iki kestim, tekrar ters. Bunu ters yönünden de tam tersi. Bir düz, bir sardım, iki kestim, tekrar düz. Fark bu yani, başka bir şey yok. Bu kısımda da bir taraftan çoğaltırken bir taraftan da ilmeğimizi azaltıyoruz. Ama aynı ilmekte dönüyor. Yine sekiz ilmekte dönüyor sevgili hanımlar. Evet. Bir, iki ilmekte düz yaparak bu sıramızda tamamlıyoruz. Evet. Ters yönünden aynı gidiyoruz ilmeklerimizi gördüğümüz gibi. Hep aynı şekilde devam ediyor. Çok zevkli bir model ama gerçekten çok zarif, harika bir model sevgili hanımlar. Bunu da sizlerle yaparken paylaşmak istedim. İpimin rengini soracak olursanız kamerada biraz daha koyu çıkıyor. Ama çok güzel bir renk, daha açık bir renk, deve tüyü olarak geçiyor sevgili hanımlar. Şöyle gösterirsem doksan beş numara renk numarası ve simli bir ipimiz. Yani kamerada çok belli oluyor mu? Gerçekten çok kibar, güzel bir renk. Evet, devam ediyoruz. Kenar ilmeğimizi de yaparak tamamlıyoruz. Evet. Bakın biraz biraz ortaya çıkmaya başladı. Şu anda bir, iki, üç, dördüncü deliği yapıyoruz. Ara ajuru devam ediyoruz. Evet. iki ters yaptım. Burada bakın çoğalttım ben düz ilmeklerimizi. Diğer taraftan da ilmeklerimiz azaldı. Tekrar sarıyorum. Bakın iki kesiyorum. En son iki ilmek düz ilmek kalana kadar bu işlemimizi yapıyoruz.
Bakın burada iki ilmeğimiz kaldı. Ama bu taraftan çoğaldık. Yine aynı ilmekte döndük. Arajurumuzu yapıyoruz. Bir sardım, iki kesiyorum. Tekrar bir ters. Diğer modelimize geçtik. Evet. Gayet güzel. Elimde de krem rengi ipimiz var. Bakın kremden de çok şık. Gerçekten tam bir gelin yeleği. Bohçalık, çeyizlik yelek. Çok zarif bir model gerçekten. Bakın. Ters yönünde gittiğim zaman diğer ön sırasında farklı bir işlem yapıyoruz sevgili hanımlar. Kenar ilmeğimizi ördük. Evet, modelimizin ters yönünden ters olarak örüyoruz sekiz ilmeğimizi. Bunu onlu olarak da yapabilirsiniz. Ama sekizli yaptım ben, tercih meselesi. Onlu olarak da daha geniş durur. O zaman o burma işlemini, ilmekleri daha farklı olur tabii ki sevgili hanımlar. üç üç kestiği ben orada burgu işlemi yapıyorum. O zaman dört dört yaparsınız burgu işlemini. Evet. Evet, şimdi geldik ön yüzüne. Bakın. Şu anda bir, iki, üç, dört tane oldu ve iki tane düzümüz kaldı. Şimdi burada farklı bir işlem yapacağız sevgili hanımlar. Evet, kenar ilmeğimi aldım. Ters ilmeğimi ördüm. Bakın şu anda bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu iki ilmekten hariç altı ilmeğimiz kalıyor. O iki ilmeğe dokunmuyoruz. Ne yapıyoruz? İlmeklerimizi çıkartıyoruz. Bakın diğer şişime öndeki üç ilmeğimi alıyorum. Sağ şişime de diğer üç ilmeği alarak bakın burgu işlemini yapıyorum. Şişe geçirerek yine düz olarak örüyorum. Evet. Bakın şimdi yine düz olarak örüyorum. altı ilmeği burgu işlemini yaptıktan sonra. Evet. üç, dört, beş, altı. Bakın şu anda burada bir burgu işlemi yaptık. Şimdi ne yapıyoruz? İpi sarıyorum. İpin yönünü değiştirerek iki kesiyorum. Ve modelimizi tamamlıyoruz sevgili hanımlar. Bakın. Şu anda bir modelimizi tamamladık. Arajurumuza geldik. İki kestim, tekrar bir ters. Bakın diğer modelde tekrar size göstereceğim. Bakın üç, altı ilmeğimizi çıkardım. Öndeki üç ilmeği sol şişime aldım. Diğer üç ilmeği de sağ şişime alarak bakın ilmeklerin yerlerini değiştiriyorum.
Evet. Bu şekilde. Ve yine bu altı ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. üç, dört, beş, altı. Bakın. Burgu işlemi yaptık. Burada ufak bir burgu. Tekrar sardım. İpin yönünü değiştirerek iki kestim. Evet. Ve kenar ilmeklerini örerek tamamlıyoruz. Evet, bakın şu anda aslında bir tane modelimizi tamamlamış olduk. Tersinden yine giderek ikinci modelimizi kuracağız inşallah. Evet. Yine buraları normal ters olarak örüyorum. Sardığım ilmeği de ters olarak örüyorum sevgili hanımlar. Evet. Arajur kısmına geldik. Ters yönünden düz olarak örüyorum şuraları. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz ilmeğimizi örerek kenar ilmeklerimizi yapıyoruz. Evet. Şu anda bir tane modelimizi tamamladık. İkinci modelimizi kuracağız sevgili hanımlar. Bakın gördüğünüz gibi. Şu anda ikinci modeli en başta yaptığım işlemi yapacağız sevgili hanımlar. O kısmı da size tekrar göstermek istiyorum. Daha iyi anlamanız için. Bakın şu anda ilk başta yaptığım işlemi yapıyorum. Kenarın ters ilmeğini aldım. Bakın normalde buralara da ajur olacak. Ben hani sadece model anlatmak için size bu kadar kısmını anlatıyorum. Bakın burada sekiz tane ilmek var ya. Şimdi iki tane düz aldım. Düz ördüm. Bir sardım. Burada başlıyoruz modelimize. İlmeğimizin yönünü değiştirerek kesiyorum. Yine bir, iki, üç ve dört ilmek düz yapıyorum. Burada işlemimizi başlatıyoruz. Ve ara modelimizi yapıyoruz. Evet, diğer modele geçtik. Bakın tekrar gösteriyorum. bir, iki sardım. En başta kurarken modelimizi yaptığımız işlemi yapıyorum. Kestim. bir, iki, üç, dört. Evet. Ve kenar ilmeklerimizi yaparak tamamlıyoruz. Bakın şu anda ikinci modeli kurdum. Biraz daha devam etmek istiyorum. Daha iyi anlamanız için zaten belli edecek kendini. Model de zaten önümüzde şu an ördüğüm yeleğim. Gayet güzel, şık bir çeyizlik yelek olacak. Hayırlısıyla inşallah. Sizler de yapın, sizler de deneyin. Gerçekten çok güzel bir model.
Beğeni ve yorumlarınızı yaparsanız desteklerinizi de bekliyorum. Beni de mutlu edersiniz inşallah. Daha birçok modeli size, sizlerle paylaşmak istiyorum ama inanın çok zaman bulamıyorum. Zaman buldukça sizlerle paylaşmak istiyorum sevgili hanımlar. Evet, bakın şu anda ikinci modelimizin ajurunu açtık. Evet. Krem renginden de gerçekten harika duruyor. Evet, şu anda iki, üç düz yaptık. Bakın buradan çoğaltıyoruz, sarıyorum. Tekrar buraya iki ilmeği yönünü değiştirerek iki kesiyorum. Bu sefer üç tane düz ilmek yaptım. Yani buradan çoğalttık. Buradan azalıyor bir bir. Ara ajurumuzu yapıyoruz. Ajur kısmını anladığınızı düşünüyorum. Modeli de inşallah anlamışsınızdır. Bütün detaylarıyla sizlerle anlatmaya çalışıyorum. Evet, üç tane düz yaptım. Bir sardım. Yönünü değiştirerek, bakın yönünü değiştirmemin sebebi de şu düz kısmı bu şekilde düzgün dursun diye. Ama sizin ilmeğiniz eğer öyle düzgün geliyorsa değiştirmeyin. Tabi herkesin örgü örme şekli farklıdır. Benimki bu şekilde olduğu için ben bu şekilde yapıyorum. Siz kendi örgünüze göre de ayarlayabilirsiniz. Amaç bu. Sadece şu kısmı düzgün dursun diye. Evet, bakın. Tekrar ters kısmına geldik. Ve bu kısmı daha hızlı geçmeye çalışayım. İnanın e, sizleri sıkmak hiç istemem. Ben çok zevkle örüyorum yeleğimizi, modelini. İnşallah sizler de e, örün. Ördüklerinizi de bana atarsanız çok sevinirim. Paylaşımlarınızı da bekliyorum inşallah. Evet. Ters kısmı tersi ters, düzü düz olarak tamamlıyoruz. Evet, burayı çabuk geçmek istiyorum. Evet. Bakın ördükçe daha iyi meydana çıkıyor. Gerçekten çok zarif. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Tekrar bir, iki, üç, dört, bir sarıyorum. Tekrar iki kesiyorum. beş oluyor şimdi. Burada çoğalttık. Üçüncü ajurumuzu yap-, yapıyoruz. Deliği yapıyoruz, oluşturuyoruz. Evet. İkinci modelimizde tekrar anlatıyorum. iki, üç, dört, bir sardım. İlmeğimizin yönünü değiştirerek iki kestim. Ve bir, iki tane düz. Bakın.
Daha iyi meydana çıkmaya başladı modelimiz. Her renkten de güzel olur. Yani tercihen nasıl hani isterseniz, hangi renk isterseniz bu model her renkle güzel olur. Evet, elimde ördüğüm renk kamerada koyu çıkıyor sevgili hanımlar. Daha açık tonlarda deve tüyü olarak geçiyor. doksan beş numara renk numarası. Bakabilirsiniz sitesinden de. Simli ip kullandım bunda. Simleri çok belli oluyor mu bilemiyorum ama gerçekten kendi rengini görseniz o kadar güzel yani. Evet. Şimdi bakın bir, iki, üç oldu. Şimdi dördüncü deliği oluşturuyoruz. Ondan sonra tekrar burgu işlemini yapıyoruz ve modelimizi tamamlıyoruz sevgili hanımlar. iki, üç, dört, beş, altı. Bakın son iki ilmek düz ilmek kalana kadar bu işlemi yapıyoruz sevgili hanımlar. Bir taraftan buradan çoğaltıyoruz. Buradan iki ilmek kalana kadar buradaki delikleri oluşturuyoruz. Ara ajurumuzu yapıyorum. Evet. bir, iki, üç, dört, beş. Sardım altı ve kestim iki. Evet. Şurada iki ilmek kalana kadar modelimizi örüyoruz. Evet. Bakın nasıl güzel, nasıl zarif bir model. Lastiği de istediğiniz lastiği kullanabilirsiniz. Ben normal lastik kullandım bu modelde. Ama tercihen farklı lastikleri de kullanabilirsiniz sevgili hanımlar. Evet. Şimdi ön yüzüne gelince burgu işlemini yapacağız. Daha önce yaptığım gibi. Ve modelimizi tamamlayacağız inşallah. Evet, buraya hızlı geçmek istiyorum. Evet. Şimdi ön yüzüne geldim. Bakın. Şu anda burgu işlemini yapacağız. Şöyle kenar ilmeğimizi alıyorum. Bir ters yapıyorum. Evet, şu anda şu altı ilmeğin yerlerini değiştiriyoruz, yönlerini. Bakın. Öndeki üç ilmeğimizi sol şişimize alıyoruz. Diğer üç ilmeğimizi de sağ şişimize alarak hep aynı olsun yani burma işlemi yönleri. Çünkü öbür türlü yaparsanız farklı yönde hoş durmaz. Hep aynı yönde olmalı.
Evet, yine düz olarak bu altı ilmeğimizi de örüyoruz. Evet. Bakın burma işlemini yaptım. Bir sardım ve ilmeğimizin yönünü değiştirerek bu iki ilmeğimizi tek ilmeğe düşürüyoruz. Yine sekiz ilmek olarak modelimizi tamamlıyoruz. Evet. Aranjörümüzü yapıyoruz. Şimdi bakın tekrar burada burma işlemini gösteriyorum. altı tane ilmeğimizi şişten çıkardım. Öndeki üç ilmeğimizi aldım. Diğer üç ilmeğimizi de sağ şişimize alıyoruz. Evet, bu şekilde. Yine düz olarak bu ilmeklerimizi örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Evet, bakın bir sardım. İki ilmeğimizi de keserek tek ilmeği bıraktım. Evet. Bakın modelimiz ortaya çıktı. Ters yönünde örerek tamamlıyoruz modelimizi. Evet sevgili hanımlar, gerçekten çok güzel, zarif bir model. Evet, sizlerle bu modelimizi de paylaşmak istedim. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğenirseniz de lütfen beğenilerinizi bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Çok sevinirim, çok mutlu olurum. Kanalımıza abone olmadıysanız da lütfen abone olun, ücretsizdir. Ve modellerimi paylaştıkça sizler de yapın inşallah. Evet sevgili hanımlar. Şu anda modelimi tamamladım. Bakın göründüğü gibi gerçekten çok zarif bir model. Bakın krem renginden de gerçekten harika oldu. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar sevgili hanımlar. Tekrar başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyorum.